Filmin orijinal adını olduğu gibi Türkçe'ye çevirirseniz parçalama makinesi oluyor. Filmin başrol oyuncusu ve fragmanlarıyla birlikte adını birleştirdiğiniz zaman filme gitmeye karar verdiyseniz eğer bir hayal kırıklığı yaşayacaksınız. Filmin tanıtımı yanıltıcı, bize hayal ettirdikleriyle ilgili bir film değil ve filmin Türkçe adı film sonlandığında orijinalinden daha çok yakıştığını ve filmi anlamlandırdığını söyleyebiliriz. Dövüş Efsanesi 1997-2000'li yıllar arasındaki gerçek olaylardan esinlenmiştir diye başlarken ve film gerçek bir karakterin hayatının bir dönemini anlatırken ne içeriğindeki gibi bir spor filmi ne de bir geleneksel biyografi türüne giriyor. Oradaymış gibi görünse de asla orada bulunmuyor. Anti-spor, anti-biyografiye meyilleniyor. Sonuç olarak ortaya çıkan daha öncesinde görmediğimizi hissettiğimiz bir spor filmi oluyor. Yeni Sinema Vizyon'da yılın en içten, en samimi ve insani filmlerinden biri olan Dövüş Efsanesi filmi incelemesine başlamadan bir hatırlatma. Abonelik, beğeni ve yorumlarınıza destek olmayı unutmayın. İyi seyirler. Benny Safdie'nin filmini en iyi anlatan sahnelerden birinde oyuncumuz Dwayne Johnson hastanede sırasını beklerken yaşlı bir kadının ona baktığını görüyor ve yaptığı sporun felsefesini açıklıyor. Genelde bu felsefe konu alınan sporla ilgilenen gence anlatılır. Sonuçta bu sporu hiçbir zaman yapmayacak olan, hatta izlememiş ve hiç ilgi duymayan bir kadına anlattığı zaman görüyoruz ki o kulvarın dışına çıkıyor. İçeriğinde spor olsa da geleneksel bir spor filmi olmayan dövüş efsanesi Dwayne Johnson'ın ağır bir makyajla canlandırdığı Mark Kerr'in 2009 yılına kadar MMA'da aktif olarak yer alsa da filmin odak noktasını onun hem liderliği hem de düşüşünü belirleyen 4 yıllık döneme daraltıyor. Film Sao Paulo'daki ilk MMA turnuvasıyla açılıyor ve ilk 11 maçın önemli anlarını içeren bir özetle erken kariyerini hızla geçip daha karanlık konulara geçiyor. Bir rakip organizatörlerin maç öncesinde toplantılarda açıkça yasa dışı olduğunu söylediği bir teknik kullanır. Kerr itiraz eder ve bu da kararsızlığa yol açar. Ancak kazanamamak onu ağrı kesici ve diğer uyuşturucu bağımlılığı da dahil olmak üzere kendi şeytanlarına sürükler. Uyuşturucuyla mücadelesi ve giderek bencilleşen davranışlarıyla onun konsantrasyonunu bozan kız arkadaşı Dawn ile olan zehirli ilişkisi. Sonunda en iyi arkadaşı ve MMA dövüşçüsü Mark Coleman ile sadık antrenörü Bas Rutten'in desteğiyle geri dönüş yapmaya çalışır. Bu süreçleri anlatırken yönetmen en büyük alameti farikasını ortaya koyuyor. Spor filmleri sizi içine çekmesiyle bilinirken bu film sizi aktif olarak uzaklaştırıyor. Spor ikonlarıyla ilgili filmlerin çoğu sürükleyiciliğe ulaşırken Safdie gözlemsel bir yaklaşım benimsiyor. Maçları veya antrenmanları hakkında yeterince ayrıntılı bilgi vermiyor. Hemen hemen her dövüş sahnesini ringin dışından çekiyor yönetmen.
Kamerayı ringin ortasına alıp hakemin, Mark'ın ya da rakibinin gözlerinden bakmıyor. İplerin genellikle görüntüyü parçalara ayırdığına veya yukarıdan bizi aksiyonun içine sokmak yerine bize bir kameranın bakış açısından veriyor. Şiddet sahneleri ne bizi irkiltiyor ne de adrenalin veriyor. Safdie ayrıca filmin heyecan verici, gerilimi yükselten müziklerle değil, ya pop rock melodileri ya da kesintisiz bir caz müziğiyle kaplıyor. Fakat bu anları bir video klibe dönüştürmüyor ve müzikler bize sürekli olarak bir film izlediğimizi hatırlatmaya hizmet ediyor. Müziğin sadece muazzam bir duygusal etkisi yoktur. Müzikler daha çok şu amaca yönelik kullanılıyor. Dövüşleri sakinleştiriyor, sertliği yumuşatıyor. Bu aynı zamanda Benny Safdie'nin yapımda çok bilinçli bir şekilde gözlemsel bir mesafe almasına rağmen karakterlerine gerçekte ne kadar yakın olduğunu da kanıtlıyor. Ve Safdie'nin Mark'a ne kadar mesafeli dursa da sevgiyle yaklaşmaktan kaçınmadığını görebiliriz. Ona eleştirel bir yaklaşım getirmiyor, kötülemiyor ve sevimsiz kılmıyor. Onun çocuksu saf dilli konuşmalarına bizi şahit ederek onu bildiğimiz hamaset yaparak konuşan kas yığını bir adam olmanın ötesinde olduğunu fark ediyoruz. Yenildiği ilk müsabakada yasak olduğu halde kafasına aldığı darbeleri "Bam kafama vurdu, bu yasaktı ama bam kafama vurmaya devam etti" diyerek ve ardından yüzünü kapatarak hüngür hüngür ağladığı sahneyi yönetmen gene içine girmeyerek uzaktan çekerken ister istemez bu iri kıyım adamın yanına oturup teselli etme duygusuna kapılıyorsunuz. Safdie ve Johnson zaman zaman gerçekten çocuksu görünen Kerr'deki bu ikililiği hassas karnından bahsedip atlı karıncaya bindiği sahnede bir kez daha önümüze seriyor. Hikaye tekrar edilmiş hissi vermemekle kalmaz. Zaman zaman öngörülemeyen sürprizler de sunar. Ancak filmde tempo düzensizdir ve film hiçbir zaman büyük bir duygusal etki yaratmaz. Safdie, biyografik filmlerde ve spor dramalarında üslup unsurları açısından izleyicilerin beğenisini etkileyecek her şeyden kaçınıyor. Yönetmen her şeyin kendi adına konuşmasını istiyor. Baştan çıkarmak istemiyor. Abartılı bir duygusallıkla içine çekmek istemiyor. Marco Bishop'un kamerasıyla film katı belgesel bir tarz sürdürüyor. Bazen kamera diğer filmlerin maksimum duygusallığa etki için kullanacağı alanlarda, örneğin Mark öfkeyle bir kapıyı kırdığında kahramanlarını da kaybeder. Evet, her şeyi görmek zorunda değiliz. Her şeyi kavramak zorunda değiliz. Yine de biz bunun tam ortasındayız ve her şeyi anlıyoruz. The Smashing Machine, Dom ve Mark arasındaki ilişkide ev savaşlarına ulaşmak zorunda kaldığında orijinal havasını kaybediyor. Her ne kadar bu da meselenin bir parçası olabilirmiş gibi görünse de. Safdie sadece onları gözlemlememize izin verse bile çoğu zaman patlayıcı gerilimleri için herhangi bir bağlam yaratmaz.
Dwayne Johnson, inatçı dövüşçü ile muhtaç ortak arasındaki özü gerçek ve somut tutma konusunda müthiş bir iş çıkarıyor. Johnson rolün içinde kaybolmak için elinden gelenin en iyisini yapıyor. Bu aynı zamanda bu iki varlığı nasıl ayıracağını bilmeyen Blunt için de geçerlidir. Sonuç olarak hepimiz kendi deneyimlerimizi sinemaya getiriyoruz ve bu izlediğimiz filmler hakkında ne hissettiğimizi bildirebilir. Güreş ya da boks hayranı değilim. Dwayne Johnson'ı aksiyon sinemasından tanıyorum ve filme giderken Mark Kerr hakkında hiçbir şey bilmiyordum. Ve bu film anti-spor filmi olarak 2 saatlik süreçte ilaç gibi geldi. Film bir bağımlılık ve iyileşme hikayesi, zehirli bir aşk öyküsü ve dostluğa bir övgü niteliğinde. Sonuç unutulmaz bir hikaye olmasa da asla izlenmeyen bir film olmuyor. Su gibi akan 2 saatte farklı bir film izlemek isteyenler için çok iyi bir seçenek olarak Dövüş Efsanesi sinemalarda izleyicisini bekliyor.